İpek bileğinde daha sıkı hale geldi. O kadar sıkı ki kan çekildi. Bileği bembeyaz oldu. Gölgenin içinden derin bir ses geldi. Nişanımı takmışsın. Elif titredi. İstemeden oldu. Gölge güldü. Ben istememeden anlamam. Ve o an İpek, Elif'in bileğini yakmaya başladı. Alev gibi değil, daha kötüsü. Soğuk gibi değil, daha kötüsü. Hiçlik gibi bir acı. İnsanın tenini değil, ruhunu acıtan bir şey. Gölge Elif'e iyice yaklaştı. Yüzü yoktu. Sadece bir tür silüet. Ama silüet erkekti. Gençti. Güçlüydü. Kendinden emin bir duruş vardı. Sanki yüzü olmasa bile bakışlarını hissedebiliyordu. Elif'in kulağına doğru eğildi. Artık bana aitsin. Elif çığlık attı ama sesi çıkmadı. Gölge elini ipeğe uzatınca ip canlı gibi kıvrıldı. Elif'in bileğinden çıkmak istiyor gibi ama gölge onu daha sıkı tuttu. Kaçmayacak. Gölge ipeği kokladı, yavaşça. Birine yakıştı. Sonra Elif'in ensesine dokunacakmış gibi yapıp çekildi. Yakında geleceğim. Işıklar bir anlık patladı, gölge yok oldu, ayna çatladı ve Elif yalnız kaldı.